Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S ikide Mercedes iki bin on dokuz Actros'la beraberiz. Axors pardon. Şöyle akortumuz var. Bayağı bir güzel bir araç. Filipin'in zaten D L C'sini bilenler biliyor. Bunu uzun zamandır oynamak istiyordum. Oynayamamıştık. Bugüne kısmetmiş. Dedim videoyu bugün hemen başlatayım. Saat sekizde de yayınlarım diye düşünüyorum. Yine ProMods'tayım abi. Şöyle bir çıkalım. Kirkenes madene doğru çıkacağız büyük ihtimal. Aynen madene doğru çıkacağız. Bu kez, e, gidebildiğimiz yollara kadar gideceğiz. Bu sefer aşağıya kadar ineceğim. E, nereye kadar gösteririm, hangilerini gösteririm bilmiyorum. Ama keyifli bir video olacağını düşünüyorum. İçerisi bu şekilde. Dışarısı da bu şekilde. Aracı ufaktan şöyle gösterecek olursam abi. Çekici yönesi, çekici alımı falan filan diyoruz. Buradan Mercedes diyoruz. Mercedes Actros Benz. Ee, aynen doğru diyorum. Actros. iki bin on dokuz model dediğim gibi Edition paketleri de var. Hepsi modifiyeli. üç tane Edition paketi var. iki tane de biri boş, biri orta paket veya dolu paket olarak değişiyor. üç tane paketi var. Ben bu şu Edition üçü aldım. Biraz modifiye ettim. Çok fazla modifiye paketi var. Ee, kafanıza göre girip oynayabilirsiniz. Kameraları vesaire değişik. Navigasyonu değişik. Hatta navigasyonu değiştirebiliyor muyuz? Ha, hayalet ekrana dönebiliyormuş bak. Multiplayer'ını değiştirebiliyoruz. Gönül isterdi ki <laughs> normal gireyim Kirkenes'e ama maalesef giremedim. Normal girmek istedim ama dediğim gibi multiplayer gireyim derken o olmadı. Dedik bakalım gidelim bir e, Kirkenes'e. Kum almaya gidiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı tonluk bir kum alacağız. Oradan da nikele doğru ineceğiz abi. Madenin oralarda bulmuşken dedik gidelim derken kazaya da karıştık. Şurada bu arada e, sensörler var. Sağ sol sensörleri falan uyarı uyarı ötüyor. Sola dönüşlerde falan yok da. Yaklaştığın zaman sağ taraf ya sağ taraf ya sol taraf ötüyor.
Yine tırda dediğim gibi bir keyif alacağız abi. Geçen bölümki tırdaki gibi, hatta otobüste diyeyim. Dünkü bölümde otobüs videosu çekmiştim. O sensörleri falan bayağı iyiydi. Şu kendimi bir ayarlamam lazım. Hemen geliyorum. Evet dostlar, ufaktan bir ayar yaptım ama direksiyon üst tarafı göstermiyor fazla. O yüzden biraz sıkıntılı. Oralara falan da gitmek lazım. Orada şirkette bulamadık ama burada e, Kirkenes tarafında buldum. Kum vardı. Dorse her dorseye göre alınmıyordu. Ben de dedim en azından Kirtines'te varsa Kirtines'e kadar gidelim abi. Bir bakalım bakalım. İnceden retarderimiz de var. Yalnız şu kameralı aynalar biraz e, solumu kapatıyor. Buradan sola dönüş. Ee, burada mesela demir yeri gibi şey yapmışlar. Bura gayet güzel olmuş abi. Dediğim gibi oyunun çoğu yerleri değişti. Kirkenes madende değişince bayağı bir güzelleşti. Bak buradan sağdan giriş yok. Artık park yerleri falan yaptılar. Bak ötmeyi duydunuz. Ötme sesleri falan yapıyor ama güzel ya. Bak buradan da sağdan giriş yok artık. İşte benim bu e, görüş açımı biraz sıkıntıya sokuyor. Aman aman aman.
Geçen bölüm gelmiştik. Bu sefer de gidiyoruz abi. Şirket Thread diye bir tane şirket kurulmuştu bildiğiniz üzere. Tırın hava sesleri falan çok güzel. Burada yine traktör var ama o traktörü biraz e, sağa doğru çekseler daha güzel olur gibime geliyor ya. Aslında buradan tormuk çekmemiz lazım. Hiç tormuk aklıma gelmedi ha. Biz kum almaya gidiyoruz ama işte madene gidiyoruz. Kirkenes maden deyince. Motor freni bu arada gayet etkili ve seri. Yavaş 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 yavaş. Gayet yumuşak bir şekilde indiğimi düşünüyorum abi. Buraya gönül isterdi ki dediğim gibi e, trafikli bölümde gireyim. Ama online'da değil de normal single'da oynamak biraz daha keyifli abi ya. En azından trafik yok. Ha orada e, sinir stres derdiniz yoksa girin oynayın abi. Çol çocukla uğraşmak gerçekten çok zor ya. İki tane havalı kornalar var. Yine dönemedik. Tırın frenlemesi biraz zor. Ha, tabii niye zor? Bundan önce biz şey yaptık ya. Ee, siz söyleyin. Otobüs kullandığımız için böyle. Şimdi buradan tünelden geçiyorduk. Ee, ben bir terslik yapacağım. Tünele girmeyeceğim abi. Buradan soldan gireceğim. Normalde soldan giriş yasak. Oradan sağdan giriş, soldan geliş. Ama sizlere tekrar göstermek adına burayı göstereceğim. Şelaleye falan baksana ya. Muhteşem bir manzara var. Ulan fotoğraf çekeyim dedim. Şöyle aynen şu şekilde abi. Güzel bir fotoğraf çıkar. Bu da bizim kapak fotoğrafımız olur.
Şimdi yardıracağım abi. Bir an önce şirkete gidelim. Şirketten alalım bakalım. Bildiğiniz üzere karşıya da şirket kurulmuştu. Ve biz o şirketten yükümüzü almıştık. Şimdi tekrardan madene gidiyoruz. Ya da oraya bir gidelim mi? Triyet'e bir gidelim ya. Madenin çoğu yerini gösterdim zaten size. Bu kez de burada eğer yük varsa oraya giderim. Eğer yoksa videoyu durdururum. Ben oraya giderim. Oradan ee, tekrardan geliş videosunu ya da buradan sonrasını gösteririm sizlere. En azından videoyu da çorba etmemiş oluruz. Karıştırmamış oluruz. Güzel bir video çıkmış olur. Bak solumda da bir tane şey var. Şöyle. Navigasyon diyor ki geri dön diyor ama biz geri dönmeyeceğiz. Orada varsa alacağım. Yoksa geri döneceğiz abi. yedi ile yemedi. Tır doluyken bile neler olacak inanın bilmiyorum ama boşken gerçekten zorlanıyor tır. Şirkete doğru çıkıyoruz abi. Madene geleceğimiz yoldan. Altı vites zorlamıyor aslında da beşe falan çekmeye çalıştım dedim. Yok. beş güzel. Şey beş diyorum. altı güzel.
Buralarda ne kalabalık biliyor musun şu an? Aşırı kalabalık. O yüzden e, videoyu bitiremiyoruz. Hani girdiğimiz zaman videoyu bitiremiyoruz. E, normal multiplayer olarak da çektim burayı. Ama şu an herkes burada. Buralarda takılıyor. Yani insanlar seviyor. Maden deyince, ProMods deyince herkesin aklına gelen, hatta ProMods dediğin zaman herkesin aklına gelen Kirkenes var. Ve online dediğin zaman akla gelen tek yer Kirkenes maden oluyor. TruckersMP'de e, çok fazla bir değişiklik yapmamış herhalde. Hatta hiç değişiklik bile yapmamış diyebilirim. Benim gözüme çarpan yer olmadı ama sizin olabilir. Olan yerler varsa yorumlara bekliyorum abi. Orada aslında tormuk verir ama kum falan verir mi bilmiyorum. Bak burada T R'ye girip sadece e, kameradan göstermiştim. Şöyle. Multiplayer'da da girdim. E, burayı komple çekip hatta fotoğrafını bile burada çekmiştim. İlk yükümüzü bakalım alacağız mı, verecek mi? Gerekirse dorseyi bile değiştiririz abi ya. Yük piyasası. Ha. Odun yongası veriyor. Yok be. Serbest çalış diyelim. Ağaç kabuğu on üç ton. Ulan hiç şey de yok ki. Yani. Neyse, lowbed alalım. Onayla abi. Tam gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz zaten. Tamam. Dorseyi bıraktık. İş makinesi götürüyoruz. Yapacak bir şey yok. Hacı abi bir geri geri geleceğiz.
Şurada bir inme olacak. İneceksin. Dorseyi bağlarken ederken göstereceksin ki yavru. Bu kadar ara gazı verirsen vurursun tabi. Şirketten ilk yükü de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Ben oraya giriş yoktu. Ya orayı da öyle bir yapmışlar ki. Çok sıkıntılı bir şey ya. Oh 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 oh. Altını vura vura. Makinayı da iyi sarmışız. Bir şey değil mi dostlar? Aklımdan da lowbed dorse geçiyordu. Ee, dedim ki ağır yük alayım. Ağır yük taşıyalım. Çünkü ee, ben genelde ağır yük taşımayı seviyorum E T S'de. Hoşuma da gidiyor. Tonajı az. Ee, on üç tonluk bir makina. on üç ton değil mi lan? Doğru. Aynen, paletli traktör on üç ton. Ama iyi sallanıyoruz değil mi? Tıs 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 iniyoruz ya. Böyle. Hacı abilere de bir selam çakalım. Onlar da yorulmuş herhalde. <laughs> Kenara geçmişler, yük bekliyorlar. Yavaş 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 yavaş. Şimdi sürekli tünele girdiğimiz için tünele girmeyeceğim yine. Burada yavaş yavaş zemini düşüreceğiz. Eğer gerekirse motor frenine de basacağım.
İşi düzledik abi. Burada fazla bir sıkıntı yok. O yüzden yapıştırabiliriz. Biraz gaza yüklendim. Tabii ki frene basmayacağım abi. Motor frene bas çek bas çek bas çek. Biraz zor döndük ama döndü ya. Şuradan da bir fotoğraf alayım mı şöyle? Zorunlu yol falan filan yazarım belki. Şirketten de ilk yükü aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Gaza fazla yükleniyoruz ama önümüz biraz sıkıntı. Sağdan gir diyor. Sağdan gireceğim zaten mecbur. Gizemli yol olarak gösteriyor. Gizli yol diyor.
Her gün kamera olayını söylüyorum ama e, yine söyleyeceğim dostlar. Arka planı daha önce ayarlamadım. İnşallah ayarladığımda e, sizlere kendimi göstermeye başlayacağım. Bir olaydan da bahsetmek istiyorum. Hazır e, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. E, bildiğiniz üzere Discord kapatıldı. Neler olacak, ne olacak inanın bilmiyoruz. E, haberleşme olarak Discord şu an kapatıldı. Çoğu e, olaylardan dolayı diyorlar. Çoğu iyi oldu diyor, çoğu kötü oldu diyor. Nasıl oldu sizler de yoruma yazın. E, bence o kadar olay varken e, Discord'u kapatıp Discord'da e, ekip hani şöyle yaptı, bu kadar kişiyi e, göz önüne getirdi. Ne bileyim çocukları falan e, bundan dolayı biraz olsun uzaklaştırıldı falan filan. Ha şey önünden biraz daha iyi oldu. Niye iyi oldu? Abi en küçük yaşındaki bile baş edemiyordu. Artık hani aileye de biraz e, hak veriyorum. Diyor git bilgisayarda oyna. Aa, o da ne yapıyor? Bilgisayarda oynuyor. Discord'u biliyor. Orayı biliyor. E, oradan da şeyler olunca çok büyük sıkıntılar yaşatıyordu. E, ama hani Discord'dan önce daha büyük şeyler varken, olaylar varken bunları e, ortaya koyup Discord'u kapatmaları biraz bana göre saçma. Yani hayırlısı olsun. Hani başka platformlar açılır ama başka platformlarda da e, illaki her şey dönecek. Dönüyor da yani. Hani müdahale edilmediği sürece dönüyor. Hani siber güçleri biraz daha e, hızlı, seri, ne bileyim daha iyi çalışması lazım diyeyim. Eğer öyle yürümezse yine aynı şeyler olacak. Bu, dola, bu olaylardan dolayı hani yine aynı şekilde bu açılan, yeni açılan kapatılacak. Bu sefer de diyeceğiz ki yok gördün mü Discord değil de A firması böyle oldu. B firması şöyle oldu diyeceğiz yani. Bunu diyeceğiz yani bu e, iki iki dört. Manzaraya bakar mısın? Muhteşem bir manzara var abi. İyi lan beş dörtte çıktı. Ben beşe atayım düz devam etsin diyorum ama e, beşte de rahat çıkar dedim. Bilerek atmadım. Düze çıktıktan sonra beşte devam edelim. Aslında tonajımız çok yok. on üç ton ama yine de sıkıntı yaratacak bir alet.
Paletli traktör abi. on üç ton az değil. Yanlara e, açımız da büyük. Geniş. O yüzden sağdan sola giderken biraz sıkıntı yaratıyor. Şu traktörü de buradan alın. Buralar zaten standart yerler. Gidelim bakayım. Otele gidelim. Otelin orada bırakayım. Yine madeni gördük. Sol sağ yol var. Dikkatli ol diyor. Şu, şu ışık şeylerini bir türlü kaldırmadılar ya. Buradan iki araç zor geçiyor. Madenciler var ya, çıldırıyor ya. Dayı sen geçseydin iyiydi ya. Sen yol verdin eyvallah da. Yani neyse sıfıra sıfır döndük abi de. Altıda kaldırdı, hiçbir sıkıntı yok. Gidelim bakalım. Abiye de bir selam verelim. Bize yol verdiği için. Güzel bir rota çizdiğimizi düşünüyorum. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Abi sola mı dönecek? Sola dönecek. Sen Scania'cı abi yok, sola dönmedi. Yol verdi. Teşekkür ederiz. Bu, bu, yol, bu tarafa doğru da bayağı bir güzeldi. Buraları da oynamanızı tavsiye ederim. Sadece madenle ibaret <laughs> değil ProMods. Bu yolda gerçekten güzeldi. Bildiğim bir yol. Keyif alırsınız yani. Şu haritası çok güzel ya. Navigasyonu falan.
İleride petrol metrol var mı? Orada durayım dedim ama ilerlerde de gördüğüm kadarıyla hiç petrol falan yok. Denetim istasyonu var. Buralar hep e, böyle tabelalar koymuşlar, güzel. Ama bu tabi elektronik tabela değilmiş. Yanlış. Anons. Lan manyak. Adamı gördün mü la? Lan arkadaş bu yapay zeka var ya, beni çıldırıyor ya. Sol ayna biraz sıkıntıya sokuyor. O yüzden aynaya biraz dikkat etmem lazım. Mesela viraja girersem genişten değil de yakından girmem lazım ki tabela şöyle bir tabelaymış. Bilenler anlayanlar yazsın yoruma. Ben şu cepte durayım abi. Erdal gelmiş, Erdal'ın oraya durak. Bizi çekiyor dayı. Baksana. Erdal amca fotoğrafladı. Evet dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.